Merhaba arkadaşlar, evdeki çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Yapraktan kılıç çiçeği nasıl çoğaltılır diyorsanız çok kolay bir şekilde çoğaltılır. Bakın bu benim iki yıl önce yapraktan çoğaltmış olduğum bir kova kılıç çiçeği. Şöyle görüyorsunuz ki bir yaprağı üçe bölerek dikmiştim. Sonucu çok güzel. Bunu nasıl çoğalttığımı merak ediyorsanız video sonuna kadar izleyip sizler de çok güzel bir şekilde paşa kılıcı yapraktan çoğaltabilirsiniz. İlk önce bir yaprak seçeceksiniz kendinize. Ben bu şekilde yana eğilmiş olan yaprağı tercih edeceğim. Bu yaprağı kesip çok güzel bir şekilde çoğaltacağız arkadaşlar. Bakın paşa kılıcı çok güzel bir bitkidir. Çok kolay bir şekilde çoğaltılır. Hemen şurada üst kısımda raftaydı. Yeri de oradan indirdim. Keselim. Kestikten sonra da hemen kaç parçaya böleceğimizi de sizlere göstereceğim. Bunu istediğiniz kadar küçültebilirsiniz. İlla ki çok büyük bir yaprak dikmek zorunda değilsiniz. Hatta küçük küçük keserseniz daha güzel bir şekilde hızlı köklenecektir. Ben bunu dört parçaya bölmeyi düşünüyorum. Şöyle en alt kısmından dahi kökler oluşturacak, yeni yavrular verecektir. Bodur paşa kılıcına göre uzun saplı olan kılıç çiçekleri çok daha hızlı bir şekilde kökleniyor ve çok fazla yavru veriyor arkadaşlar. Şöyle dört parçaya böldüm. Uç kısmını da kestim. Onu da atmayacağım. Şöyle beş parça oldu benimki, gördüğünüz gibi. Boyutu bu şekilde. Yaklaşık kaç santim diyelim? on santim civarı var her bir adedi. Hemen saksısını getiriyorum. Torflu bir toprağa dikeceğim. Bahçe toprağında da çoğaltabilirsiniz. Bahçe toprağında da çok güzel çoğaltılabilir. Şöyle saksımı aldım. İlk sulamasını yapacağım. Şöyle bolca suluyorum toprağını. Toprağı suluyorum ki daha kolay bir şekilde dikmek için. Yapraklarımızı görüyorsunuz. Bunu dikerken de karıştırmayın. Alt ve üst kısmını mutlaka kestiğiniz alt kısmı toprağa gelecek şekilde dikiyorsunuz. Şöyle yaklaşık iki santim toprağa girecek kadar, en az iki santim, üç santim olursa daha da güzel olur. Yani boyutunu ona göre kesin. Toprağa yerleştirdim. beş parça sulamasını da yaptım. Artık bunu bir ay içerisinde köklenecektir ama yavru hemen yüzeye çıkmayacak. Yaklaşık iki ay içerisinde de yapraklarını göreceksiniz. Sadece soğuktan ve yoğun güneşten koruyup düzenli bir şekilde sulamanız yeterlidir. Başka yapmanız gereken hiçbir şey yok. Açıklama kısmına da daha önceden köklendirmiş olduğum çiçeklerin videolarını bırakıyorum arkadaşlar. Özellikle paşa kılıcının, oradan da onları da izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup aramıza katılmayı da unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere bir sonraki videomuzda.